Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda 5. sınıf Türkçe Kazanım Kavrama Testi 6 parçada anlam 1 sorularını çözeceğiz. Kanalımızda 5. sınıf Türkçe konu anlatımı videoları, soru çözümü videoları, kazanım kavrama testlerinin çözümü, beceri temelli soruların çözümü, Türkçe dinleme metinleri ve birçok Türkçe içeriği bulabilirsiniz. Şimdi sorulara geçelim. Hemen ilk soruyla başlayalım. Pişmanlık kadar ruhu karartan bir şey yoktur. Neden o telefonu açmadım ki? Neden karşılık vermedim? Neden daha erken çıkmadım? Gibi cümleler pişmanlık sonucunda söylenir ve insanı karamsarlığa sürükler. Oysa ki geçmişte yaşananları değiştirme şansı yoktur. Bu yüzden geçmişteki hatalar yüzünden pişman olmak yerine gelecekte bu hatalara tekrar düşmemek için çaba göstermek gerekir. Doktor Seuss'un şu sözünü hatırlayın. Ağlama çünkü geçti artık. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Parçanın ana düşüncesini, ana fikrini bulurken parçada ne anlatılmak istenildiğini önce tespit etmemiz gerekir. Sonra metnin ana düşüncesini bulabiliriz. Burada da geçmişteki hatalar yüzünden pişman olmak yerine gelecekte bu hatalara tekrar düşmemek için çaba göstermek gerekir diyerek aslında ana düşünce verildi. Pişman olmak bir çözüm değil, ancak geçmişte de takılıp kalma olacağı söylendi. Hatta burada bir alıntı yapılarak da ağlama çünkü geçti artık denildi. Bakalım hangisi burada anlatılan bilginin ana düşüncesidir? İnsan değiştiremeyeceği durumlar için üzülmemeli, geleceğe bakmalıdır. Evet, burada alıntı yapılan sözde de tam olarak bu anlatılmıştı. Ağlama çünkü geçti artık denilmişti ve yine işaretlediğim bölümde de geçmişteki hatalar yüzünden pişman olmak yerine gelecekte bu hatalara tekrar düşmemek için çaba göstermek gerekir denildi. Yani bu cümle parçanın ana düşüncesini verir. O yüzden cevap A seçeneği olacak. Peki diğer seçenekler neden olmuyor? Buna bakalım. İnsan geçmişte yaşadıklarını sürekli gözden geçirmelidir. Burada tam tersi ifade edilmişti. Geçmişte yaşadıklarını sürekli gözden geçirmek yerine geçmişte yaşanılan, pişmanlık duyulan şeyleri artık geride bırakmak gerektiği ifade edilmişti. O yüzden B seçeneği olamaz. İleride pişman olmamak için hata yapmamak gerekir. Burada tam olarak verilmek istenen mesaj bu değil. Çünkü Herkes hata yapabilir, pişman da olabilir. Ancak pişman olmamak için hata yapmamak gerekir ifadesi yukarıdan çıkarılamaz. Pişmanlık ve suçluluk duygusu insanın hayatını karartır. Evet, böyle bir bilgi aslında var. Pişman olduğu zaman insanın hayatına olumsuz etkilediği söylenmiş ama metnin tamamına baktığımızda bu verilmek istenen ana düşünce değil. Verilmek istenen ana düşünce insan değiştiremeyeceği durumlar için üzülmemeli, geleceğe bakmalıdır. 1. Adana. İkinci soru. Kültürün yüzlerce tanımı vardır. Bunlardan daha doğal bir şey de olamaz. Çünkü kültür farklı olma halidir. Farklılığın ürünüdür. İnsanların farklı coğrafyalarda, farklı iklimlerde kurdukları hayat biçimidir. Her bir aile, her bir topluluk kendi inancının, kendi ürününün, kendi tarzının kültürünü oluşturur. O halde kültürün en önemli özelliği farktır, farklılıktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar sözcüklerinden biri değildir? Buradaki anahtar sözcükleri ifadesi önemli. Anahtar sözcükler bir metinde en çok tekrar edilen ve konuyla alakalı olan kelimelerdir. Konuyu bulmamıza, başlığı bulmamıza yardımcı olan kelimelerdir. Bakalım konuyla alakalı hangi kelimeler anahtar kelimeler, hangisi de anahtar kelime değil. Burada kültür kelimesinin çokça geçtiğini görebiliyoruz ve konuyla da alakalı. O yüzden kültür kelimesi kesinlikle anahtar kelimedir. En çok tekrar edilen kelimelerden biri ve konuyla da alakalı. O yüzden kültür kelimesi kesinlikle anahtar kelimedir. Yine kültür insanlar aracılığıyla oluşur ve insanlar aracılığıyla yayılır. O yüzden insan olmadan kültür de olmaz. İnsan kelimesi de kültürle ve konuyla bağlantılı bir kelime olduğu için insan mutlaka geçmeli. Yine kültürle alakalı olarak kültürün en önemli özelliğinin fark olduğu ifade edilmişti. Bundan dolayı fark kelimesi de konuyla alakalı bir kelimedir. Yani anahtar kelimedir. Ancak iklim kelimesi, burada bir defa geçmiş olan iklim kelimesi konuyla, konunun bütünüyle uzaktan yakından alakası yok. O yüzden iklim kelimesi anahtar sözcüklerden biri olamaz. Anahtar kelimelerimiz kültür, insan ve farklılıktır. İnsanın doğasında bu farklılık vardır. İnsanın ve kültürün birbirine bu kadar girdiği yerde farklılığın olması doğaldır. İnsan, kültür ve farklılık kelimeleri bu metindeki anahtar kelimelerken iklim kelimesi anahtar kelime değil. O yüzden 2 Denizli.
Üçüncü soru. İçimden hep iyilik geliyor. Yaşadığımız dünyayı seviyorum. Kin tutmak benim harcım değil. Çektiğim bütün sıkıntıları unuttum. Parasız pulsuzum ne çıkar? Gelecek güzel günlere inanıyorum. Bu dizelerin şairi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Unutkan, iyiliksever, sevecen, umutlu. İçimden hep iyilik geliyor denildi. İyiliksever olduğunu buradan anlıyoruz. İyiliksever olması bir özelliği ve şiirde de bu ifade edildi. Yaşadığım dünyayı seviyorum diyerek de sevecen biri olduğunu buradan da çıkartabiliriz. Çünkü yaşadığım dünyayı seviyorum denildi. Yine kin tutmadığı söylendi. Bundan dolayı sevecen biridir. Çektiğim bütün sıkıntıları unuttum. Parasız pulsuzum ne çıkar? Gelecek güzel günlere inanıyorum. Yani geleceğe dair bir umut besliyor. O yüzden umutlu olduğunu da söyleyebiliriz. Ancak unutkan olduğunu söyleyemeyiz. Şuradaki bütün sıkıntıları unuttum demesinden dolayı unutkandır denilemez. Çünkü isteyerek bir unutma durumu var. Yani çektiğim sıkıntıları hatırlamak istemiyorum. Daha olumlu şeylere yönelmek istiyorum demek istemiş. Yani unutkan olmasıyla alakalı değil bu ifade. O yüzden unutkan olduğu söylenemez. 3. Adana. Dördüncü soru. Seyahate çıkmadan önce ne olur ne olmaz diye yanıma gereğinden daha fazla yiyecek ve giyecek alırım. Aracımın tüm bakımlarını yaptırırım. Başıma gelebilecek şeyler için önceden hazırlıklı olurum. Bu sözleri söyleyen kişi aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Becerikli olup olmadığına dair bir şey söyleyemeyiz. Yani bir şeyi becerebilmesiyle alakalı bir durum söylenmemiş. Sakin olup olmamasıyla alakalı da bir durum yok. Böyle bir özellik de ifade edilmemiş. Endişeli olup olmamasıyla alakalı da bir şey değil. Bu tedbirli olmayla alakalıdır. O yüzden bu kişi tedbirli bir kişidir. Neden tedbirlidir? Çünkü gereğinden fazla giyecek ve yiyecek alarak tedbirini almıştır. Yine aracın bakımlarını yaptırarak tedbirini almıştır. Gelebilecek şeylerden önce hazırlıklı olurum demiş. Yani tedbirli davrandığını söylemiş. O yüzden bu kişi için tedbirlidir diyebiliriz. 4. Bursa. 5 ve 6. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız.
Ankara'nın iklim özelliği buradaki evlerin biçimlendirilmesinde önemli rol oynamıştır. Yaz ve kış arasındaki aşırı ısı farklılaşmasına göre kullanım da çeşitlenmiştir. Kalın duvarlı, küçük pencereli alt katlar kışın, ince duvarlı, havadar üst katlar ise yazın kullanılmıştır. Yine iklime bağlı olarak yapılan geniş saçaklar ve cihannüma denen geniş yazlık odalar da Ankara evlerinin tipik özelliği olmuştur. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneği, Ankara evlerinin oluşumunda iklimin önemli bir yeri vardır. B. Eski Ankara evlerinin çoğu korunamamıştır. C. Ankara evleriyle ün kazanmış bir şehirdir. D. Ankara'da yaz ve kış arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Şimdi seçeneklerden gidersek A seçeneği Ankara evlerinin oluşumunda iklimin önemli bir yeri vardır ifadesi doğrudur. Çünkü Ankara'nın iklim özelliği buradaki evlerin biçimlendirilmesinde önemli bir rol oynamıştır denildi. Direkt ilk cümlede bu ifade edildi. İşte yaz ve kış arasındaki ısı farklılığının fazla olması evin duvarlarını ve diğer evin unsurlarını etkilediği söylendi. Yani Ankara evlerinin oluşumunda iklimin önemli bir yeri vardır ifadesi bu metinde asıl anlatılmak istenen düşüncedir. O yüzden cevap A seçeneği. Eski Ankara evlerinin çoğu korunamamıştır. Buna dair yukarıda herhangi bir bilgi yok. O yüzden bu asıl anlatılmak istenendir diyemeyiz. Ankara evleriyle ün kazanmış bir şehirdir. Bununla alakalı da herhangi bir bilgi verilmedi. O yüzden C seçeneği de olamaz. Ankara'da yaz ve kış arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Evet, bu bilgi var ama asıl anlatılmak istenen yaz kış arasındaki sıcaklık farkının fazla olması değil. Buradaki yaz ve kış arasındaki sıcaklık farkının fazla olması ve iklim evlerin oluşumuna etki etmiştir. Asıl anlatılmak istenen budur. O yüzden 5 Adana. Altıncı soru yine paragrafa yönelik bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Ankara evlerinin kışın kullanılan bölümünün özelliklerinden biri değildir? Kışın kullanılan bölümünün özellikleri yukarıda verilmiştir. Kalın duvarlı, küçük pencereli alt katlar kışın denilmişti. Şurada Bu söylenmişti. İnce duvarlı havadar katlar ise yazın kullanılmıştır. Yine iklime bağlı olarak yapılan geniş saçaklar ve cihannüma geniş yazlık odalar Ankara evlerinin tipik özelliği olmuştur denilmiştir. Buna göre kışın kullanılan bölümün özelliklerinden biri değildir. Bakalım. Duvarlarının kalın olması, evet bu kışın kullanılan bölümün özelliklerindendir. Alt katta olması, evet alt katlar kışın denilmişti. Doğru. Havasının bol olması, böyle bir ifade var mı? Yok. Küçük pencereli olması, evet bu ifadede var. Ancak havasının bol olmasıyla alakalı herhangi bir ifade kullanılmadı. Özellikle kışın kullanılan bölümle alakalı. Zaten alt katlarda o kadar da havasının bol olacağını söyleyemeyiz. Bundan dolayı Ankara evlerinin kışın kullanılan bölümünün özelliklerinden biri havasının bol olması değildir. Bundan dolayı 6 Ceyhan. 7. soru. Gelmeden kış, yağmadan kar. Gidin gidin güzel kuşlar. Uzak güney illerinde bol yiyecek, bol güneş var. Bu dörtlüğe getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A. Bahar sevinci. B. Doğa sevgisi. C. Güneşli günler. D. Göçmen kuşlar. Bahar sevinci olamaz. Gelmeden kış, yağmadan kar denildi. Yani bu tam olarak sonbahardan kış mevsimine geçiş döneminden bahsediliyor. O yüzden bahar sevincidir diyemeyiz. Doğa sevgisi değil, güneşli günler değil. O yüzden göçmen kuşlar olacak. Zaten burada gidin gidin güzel kuşlar diyerek göçmen kuşlara seslenilmiş ve artık buraların soğuyacağını, daha sıcak yerlere gitmeleri gerektiği ifade edilmiş. O yüzden kuşlarla alakalı bir şiir olduğu için metne de göçmen kuşlar başlığı konulmalı. 7 Denizli. 8. soru. Oyunlar çocuklar için gerçek yaşamın aynası gibidir. Çocuk paylaşmayı, işbirliğini, sorun çözmeyi, karar vermeyi oyun oynarken öğrenir. Oyun oynarken arkadaşlarını daha yakından tanır. Böylece insanlar hakkında bilgi sahibi olur. Oynarken yaptığı hareketler çocuğun beden gelişimine de yardımcı olur. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi oyunun çocuğa etkilerinden biri değildir? İnsanları tanımada yardımcı olması. Evet, bu oyunun çocuğa etkilerinden biridir. Yukarıda da bu bilgi verilmişti.
Gerçek yaşamın aynası gibidir denilerek, insanlar hakkında bilgi sahibi olur denilerek bu ifadenin yukarıda geçtiğini görebiliyoruz. Doğaya karşı duyarlı olmayı sağlaması, böyle bir ifade var mı? Yani çocuklar oyun oynadığında doğaya karşı duyarlı olurlar denildi mi? Hayır, bu ifade yukarıda yok. O yüzden bu oyunun çocuğa etkisiyle alakalı herhangi bir bilgi yukarıda olmadığı için bununla alakalı cevap B seçeneği olacak. Bu ifade çünkü yukarıda yok. C'ye bakalım. Vücut gelişimine katkıda bulunması. Vücut gelişimine katkıda bulunmasıyla alakalı ifade var mı? Evet. Yaptığı hareketler çocuğun beden gelişimine yardımcı olur denilerek bu bilgi de verildi. O yüzden bu da oyunun çocuğa etkilerinden biridir diyebiliriz. Problemlere çözüm bulmayı öğretmesi. Evet, bu bilgi de var. İşbirliğini, paylaşmayı, sorun çözmeyi, karar vermeyi oyun oynarken öğrenir denildi. Yani oyunun çocuğa etkilerinden biri de problemlere çözüm bulmayı öğretmesidir. Ancak oyunun çocuğa etkilerinden biri doğaya karşı duyarlı olmayı sağlaması değildir. Burada böyle bir bilgi yok. O yüzden 8 Bursa. 9. soru. Çocuklar, beni de alın işinize. Ben de güzel oyunlar oynamayı bilirim. Çocuklar, imreniyorum şimdi size. Yıllar oluyor ki kırıldı çemberim. Bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneği yalnızlık değil. B seçeneği kızgınlık değil. D seçeneği şaşırma değil. C özlem. Evet, cevap özlem olacak. Neye özlem var? Burada çocukluğa özlem. Yani yetişkin bir kişinin çocuklar gibi oyun oynamak istemesi ve çocukluğa özlem duyması anlatılmıştır. Çocuklar imreniyorum ben size diyerek, yıllar oluyor kırıldı çemberim diyerek çocukluktaki oynadığı oyunlara özlem, çocukluğa özlem anlatılmış. O yüzden bu dörtlüğün ana duygusu özlemdir. 9 Ceyhan. 10. soru. Gökkuşağı su damlalarına çarpan güneş ışınlarının yansımasıyla oluşur. Su damlalarının içine giren güneş ışınları renklerine ayrışır. Sonra bu rengarenk ışıklar su damlalarının arkasından yansır ve geldikleri taraftan ama farklı bir açıyla dışarı çıkar. Bu tek bir su damlasında değil, aynı anda milyonlarca su damlasında gerçekleşir.
Onlardan gözümüze gelen rengarenk ışıklar da su damlalarının olduğu yerde bir gökkuşağı görmemize neden olur. Bu parçada neden söz edilmektedir? Yağmur damlalarının renklerinden? Hayır. Gökkuşağındaki renklerin özelliğinden, hangi rengin hangi özelliğe sahip olduğuyla alakalı herhangi bir bilgi yok. Sadece renklerin oluştuğu söylendi. Gökkuşağının nasıl oluştuğundan, evet, burada gökkuşağının nasıl oluştuğu ifade edildi. İşte su damlasının içine ışık girerek, bunun da milyonlarca su damlasının içine girdiğinde de gökkuşağının oluştuğu anlatıldı. Yani bu parçada gökkuşağının nasıl oluştuğu ifade edildi. Parçanın konusu da budur. Güneşin su damlalarına etkisinden, bu değil. Burada gökkuşağı önemli olan. Zaten gökkuşağı ifadesiyle başladı ve gökkuşağının nasıl oluştuğu metnin başından sonuna kadar ifade edildi. Bundan dolayı bu parçada anlatılan gökkuşağının nasıl oluştuğudur. 10 Ceyhan. 11. soru. Nasrettin Hoca topluma ışık tutan ve halka düşünmeyi öğreten bilge bir kişidir. İçinde yaşadığı toplumu çok iyi tanımıştır. Fıkralarını insanların aile, komşuluk, dostluk ilişkilerinde gördüğü aksak yönlerini düzeltmek ve onlara nasihat etmek amacıyla oluşturmuştur. Böylece insanları düşünmeye ve doğruluğa davet etmiştir. Bu parçada Nasrettin Hoca ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A seçeneği halka kılavuzluk eden bir kişi olduğuna. Bu ifade vardı. Nereden anladık bunun olduğunu? Evet. Şuradan anlıyoruz. Topluma ışık tutan, halka düşünmeyi öğreten bilge bir kişidir. Bu cümleden halka kılavuzluk eden bir kişi olduğunu anlıyoruz. Özellikle ışık tutan ifadesinden Nasrettin Hoca'nın halka kılavuzluk eden bir kişi olduğunu görebiliyoruz. B seçeneği fıkralarının öğüt içerdiğine. Evet, burada fıkralarının öğüt içerdiğine de dair bilgiler var. Çünkü şöyle denilmiş, gördüğü aksak yönleri düzeltmek ve onlara nasihat etmek amacıyla oluşturmuştur. Nasihat ve öğüt, bu ifadeleri karşılaştırabiliriz. Yani öğüt içerdiğinde burada görebiliyoruz. Halkın özelliklerini iyi bildiğine. Evet, halkın özelliklerini iyi bildiğine dair de ifadeler var. Fıkralarını insanların aile, komşuluk, dostluk ilişkilerinde Gördüğü aksaklıkları düzeltmek için yazmıştır. Yani bu yönde bir eksiklik olduğunu görüyor demek ki. Aynı zamanda şurada da söylemiş bunu. İçinde yaşadığı toplumu çok iyi tanımıştır. Ve yaşadığı toplumun da özellikle aile, komşuluk, dostluk ilişkilerinde gördüğü aksaklıkları iyi bir şekilde anlatmıştır. Bu eksik yönleri düzeltmek için nasihatte bulunmuştur. Yani halkın özelliklerini iyi bildiğine yukarıda değinilmiştir. Fıkralarıyla ün kazandığına. Bu bilgiyi biliyoruz. Nasrettin Hoca fıkralarıyla ün kazanmıştır. Ancak yukarıda Nasrettin Hoca'nın fıkralarıyla ün kazandığına dair herhangi bir bilgi yok. O yüzden bu bilgiye değinilmemiştir. Yani bu bilgiyi biz biliyor bile olsak yukarıdaki parçada böyle bir ifade yoksa değinilmemiştir diyoruz ve Nasrettin Hoca fıkralarıyla ün kazandığına dair yukarıda herhangi bir bilgi yok. O yüzden 11 Denizli. 12. soru. Ağrı kesiciler hastalıkları ve yaraları tedavi etmez. Bunlar ağrıyı hissetmenizi önleyen kimyasal maddelerdir. En kuvvetli ağrı kesicilerden biri morfindir. Morfin çok şiddetli ağrıları bastırmak için kullanılır. Endorfin ise beynin ürettiği bir ağrı kesicidir. Bunun etkileri morfininkiyle aynıdır. Endorfin ağrının ilk hissedildiği anda salınır ama ilk kriz atlatıldığında etkisi geçer. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bakalım. Endorfin ve morfinin vücutta benzer etkileri vardır. Evet, bunun etkileri morfininkiyle aynıdır diyerek benzer etkilerinin olduğu söylendi. Yani bu ifade çıkarılabilir. Ağrı kesiciler hastalıkları iyileştirmek için kullanılır. Evet, bu ifade çıkarılabilir mi? Hayır, çıkarılamaz. Çünkü ilk cümleye bakarsak ağrı kesicilerin hastalıkları iyileştirmek için kullanılmadığını, sadece ağrıyı önlediğini görebiliyoruz. Ağrı kesiciler hastalıkları ve yaraları tedavi etmez. Ağrıyı hissetmenizi önleyen kimyasal maddelerdir. Yani geçici çözümdür. Kesinlikle hastalığı iyileştirmez denildi. O yüzden burada iyileştirmek için kullanılır ifadesi kesinlikle çıkarılamaz. Çünkü yukarıda tam tersi söyleniyor. İnsan beyni ağrıları dindirmek için harekete geçmektedir. Evet, bu ifade de yine yukarıda kullanıldı. Endorfin ise beynin ürettiği bir ağrı kesicidir. Yani insan beyninin ağrıları dindirmek için harekete geçtiği ifadesi de doğrudur. Morfin vücut tarafından üretilen bir ağrı kesici değildir. Doğru. Morfin Ağrı kesicilerden biridir denildi. Yani vücuda sonradan verilen, vücutta olmayan dışarıdan vücuda verilen bir ağrı kesici olduğu ifade edildi. Yani vücut tarafından üretilen bir ağrı kesici değildir. Burada yukarıdaki parçaya bakarak ağrı kesiciler hastalıkları iyileştirmek için kullanılır ifadesi kesinlikle çıkarılamaz. 12 Bursa. Evet arkadaşlar, 5. sınıf Türkçe kazanım kavrama testi 6 parçada anlam 1 sorularını çözdük. Kanalımızda 5. sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinin çözümü, konu anlatımı videoları, beceri temelli soruların çözümü, Türkçe dinleme metinleri ve birçok Türkçe içeriği bulabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.